Dünyayı duyamamak. Beethoven duyma yetisini kaybetmeye başladığında herkes onun kariyerinin sonuna geldiğini düşündü. Bir besteci için duyamamak en büyük felaketti elbette. Dışarıyı duymuyordu belki ama içinde dünyanın en güçlü senfonileri çalıyordu. Beethoven bu engeli müzikle aşarak içindeki güçle hayata meydan okudu. Her nota tutkusunun ve mücadelesinin bir parçasıydı. Müzik onun için yalnızca bir sanat dalı değildi. Müzik varoluşunun ta kendisiydi. Zorluklar insanın kalbinde iki yol açar. Biri umutsuzluğa, diğeri ise güce. Beethoven her adımda gücünü seçti. Ve bize bir şey öğretti. Gerçek özgürlük duyuların ötesindedir.